Sosyal medyanın en iyi içerik üreticileri geldi.
Çat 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 çat.
<laughs> Geldi, geldi. O zaman başlasın.
Geldi. Yax Bravo gençler, Yax Bravo.
<laughs>
Bugün pezevenk gözlüklerini. Bugünkü konumuz pezevenklik.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Baba pezevenk. Hadi bakalım.
Pezevenkler hakkında ne düşünüyorsun? Ne bu pezevenk nedir?
Çocukluktan ben hayalim. Ben hep pezevenk olmak istemişimdir. Ben de ama on numara pezevenk olurdu ama işte bak hayal.
İstiyordun yani. Hep istiyordun.
Ya <laughs> seviyordum da şu an.
<laughs> Pezevenk olmak istiyorum.
Pezevenk, pezevenk olmak istiyorum. Çok iyi, heyecanlı giriş yaptık abi değil mi?
Evet, evet abi.
Oo, modum çok yüksek ha. Modum çok yüksek. Pezevenk gözlükleri. <laughs> Önce şeyden konuşalım.
Aynen.
Seni nasıl gireyim?
Benim kız arkadaşım.
Aynen senin, senin kız arkadaşınla konuşmamızı istediği konu özel olarak.
<laughs> Aynen, benim kız arkadaşımın. Aynen. Özel. Neymiş konu? Sugar daddy. <laughs> Sugar daddy.
Dedi. Babası kendinden küçük on beş yaş, on beş yaş küçük bir cipsi, cipsi karı bulmuş.
Evet, on beş yaş küçük. Çingene. Ç- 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 Çingene.
<laughs> Cipsi.
Evet.
Cipsileri severim. <laughs> Ama benden uzak olsun.
Cipsi. Ağır cipsi bu arada.
Ağır, ağır cipsi.
Ağır cipsi. İki tane çocuğu var.
Ama para yiyicidir. E babada para var.
Para yiyici tabii.
Kız, kızın babada para var. Ah yiyici.
Yiyici. Yiyici.
Biz orada fotoğraf çekeriz güneşi. Bizim babada para var. Cipsi de ne yapsın? Yoluyor onu.
Yoluyor. Ve adamı kendine bir şekilde tutmasını da başarıyormuş.
Tutmasını başarıyor.
Başar, başardığına göre de yediriyor parasını yani demek ki.
Yediriyordur abi.
Yediriyordur tatilde falan tabii.
Bir karı da paraya gidiyor yani. Kendinden on beş yirmi yaş büyük.
Peki şey tribi var ya, ben seninle para için birlikte değilim.
Koparıyor kafasını. Değil canım, hiçbir karı.
<laughs> Değildir, değildir.
<laughs> Değildir yani. Olma imkanı yok bu arada.
Evet. Olursa senin bu çok büyük bir ayıp yani bu.
Buradan o arkadaşı selamlar yani.
Evet.
Özel olarak selam gönderiyorum.
Selam.
Babasına selamlar. Cipsi, Cipsi yengeye de selamlar.
Cipsi'ye selamlar selamlar.
Cipsi yakında hamile. Ben size söyleyeyim.
Evet.
Cipsi yakında net hamile.
Üzülme bunun için ama ger- gerçek gerçek bu yani.
Üzülme bunun için. Evet. Senin miras da gitti. Miras ortak. Bir şey söyleyeyim mi?
Gitti Allah.
Bir de Cipsi var ya bak dört beş çocuk yapar net.
Yapar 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 yapar.
Miras bir bölünür ona on beşe yirmiye sen gidersin.
Tabii. Sonra yine o karıda bir birleşir ama.
Tabi tabi tabi.
Toparlanın hepiniz, koyun paraları ortaya.
Koyun. Git babana hemen şimdi uyar. Baba da üstüme yaptı üç beş tane ev, arsa, araba bir şeyler.
Evet, şimdiden bulamazsın.
Tabi yoksa cipsi var sana bak hiçbir şey vermez yani. İmkanı yok, tırnağını bulamaz.
Tırnağını bulamaz. Tırnağını bulamaz. Hele bir de babasını gömdü mü?
Allah. Bitti, kızı sopayla döver vallahi akşama kadar kemerle döver vallahi seni, ben sana söyleyeyim.
Abo bitti. Bitti, döver. Döver. Çok tehlikeli bir durum. Çözümleri neler?
Çözümleri neler? Gidecek işte babasına açık açık söyleyecek. Diyecek bu tamam kadını sevebilirsin ama diyecek. Ben diyecek istiyorum yani evler, arabalar her şeyi benim üstüme yapacaksın. Kaybedecek hiçbir şey kalmayacak.
Aynen. Değil mi? Onun işini garantiye alacak yani.
Başka türlü olmaz yani. Aynen işini garantiye alacak. Tabi.
<laughs> Öyle olur.
Öyle olur. Başka türlü olma imkanı yok yani.
Evet.
Ama Cipsi bir şekilde tezgah kurar yani ben sana söyleyeyim.
Kuruyordur da şu an. Belki planları takır takır işliyordur.
Kuruyordur. Oğlum o zaten çoktan parayı aldı bile amcaoğlu, ben sana söyleyeyim yani.
Almıştır değil mi?
Almıştır o zaten, sistemi kurmuştur.
Almıştır. <laughs> Geçmiş olsun.
Sistemi çoktan kurdu o. Ben siz bak ben sana söyleyeyim yani bu videoyu izleyeceğini biliyorum.
Çoktan kurdu yani o kadın sistemi. Sana üçün beşi kaldı. <laughs> Yani. Bitik mod.
Sen o yüzden git şimdiden. Ya da karıya iki üç tane Amsterdam içirsin. Bir şekilde ondan aynen öyle.
Müstehcen fotoğraflarını çek.
Git babasına göster sonra. <laughs> Baba, baba de işte bu o kadın de.
Pislik yap ona, ona pislik yap.
Pislik yap tabii canım, niye yapmayacaksın yani?
Ama cipsi bile başa çıkamaz onun o kız.
Çok pisli. O daha o onun özü pis olduğu için o her zaman basar yer yani onu.
Evet. O onu koparır yani kafasını.
Ben yatıyorum şarj yok, haberin olsun. O zaman git şarja tak ve konuşmaya devam edelim.
Hmm.
Hayır, ben yatıyorum şarj yok ne demek ya? Zaten şarj olmayacak mı o telefon?
Ama güzel taktik.
Uyumak için.
Hayır.
Konuşmayı bitirmek için.
Hayır. Dışarıda free free rahat takılırsın. Mesela şarjım yok koydum.
Ee, ha o kadar.
Hem telefonda kapat sonra bir tane aranma ne bir şey bir şey oldu. Telefonum var kardeşim.
Yani insanlar şey mi anlasın? Sen birilerine sen birilerine şarj yok haberin olsun deyince dışarıda <laughs> takılıyorsun demek mi bu?
He. Tabii. Evet. Ama benim şarjım hiç bitmez ki.
<laughs> Evet, bitmez.
Benim şarjım hiç bitmez.
Telefonlar zımba gibi maşallah, harbiden <laughs> zımba gibi.
<laughs> Alakası var. Ben hep telefonum, benim her zaman şarjlıdır telefonum yani.
Evet.
Yüzde yüz. Bana her zaman aradığınız zaman ulaşabilirsiniz.
Aradığınız kişiye ulaşılıyor.
Ha, telefona ulaşılır da ben açmayabilirim.
<laughs>
Genelde bazı ben çoğu zaman telefonu açmıyorum. Yani çok şey olmadı takdirde mesela. Ya da canım istemiyor açmam yani.
Önemli olmadığı takdirde.
Sen açar mısın canın istemiyorsa telefonu?
Yok açmam ya. Ben zaten iki kişi aradım <laughs> şimdi. Diğerleri aramalara sanki yok benim için yani.
Yani ben açmayı bilmiyorum. Canım isterse açarım, istemezse açmam yani.
Aramayın ha.
Bazı insanlar var, onlar mesela arasa hemen açarım. Bazı insanlar var, açmam onları.
Tam tersine engeller sonra bir daha arayamazsın.
Engellemem. Arasın amına koyayım. Nasılsa bir iki üç arayacak. Ulaşamayınca diyecek ya amına koyayım.
Rehberinde kaç kişi engelli aramaya?
Ya rehberimde değildir engelliyse.
Örnek birini ver mesela.
Nasıl isim?
İsim değil değil mi? Yani birini neden engelledin mesela? Çok mu arayıp rahatsız ediyordu seni?
Ha, ben kimseyi engellemem ki ya. Yani ben eski sevgililerimi engelliyorum.
Engel, ben de engellemem.
Öyle bir tribim var.
Hepsini. Ya her, her, her zaman.
Genel, genel olarak.
Neden?
Ne bileyim sevmiyorum.
Bırakmıyorlar yakanı.
Ya yakan <laughs> bırakmıyorlar değil ya. Bırakmıyorlar da. Yakan bırakmıyorlar. Dan ziyade hani ne bileyim.
<laughs>
Bir de hayatıma dahil etmeyi düşünmüyorum. O yüzden de engelliyorum yani.
Engellenmezse de hep böyle bir seçenek olmuş oluyor değil mi?
Aa, aynen seçenek kalmış oluyor.
Onu koparıyorsun yani tamamen.
Gerek yok. Kolay kolay da engel kaldırmam ama.
Kolay kolay da engel, engeller misin?
Kolay kolay engellemem.
Kolay en kolay engelleyip kolay olmayan şekilde engeli kaldırırsın.
Evet tabii. Evet.
Bence engellenen bir insanın daha engeli kaldırılmamalı.
Bence de.
İlişki içerisinde yani.
Yani zaten ka- engeli kaldırdıysa karşı taraf. Ama şöyle bir durum var. Şimdi engeli kaldırdığını fark ettiysen sen zaten çoktan engeli kaldırsın diye bekliyormuşsun.
Aynen. A- aynen.
O da engeli kaldırsın zaten artık yeni bir şey istiyor.
Sen de kaldır o zaman. Aynen.
Tekrardan birleşin.
Aynen. Ama biten bir şey olmaz.
Olun yani.
Biten bir şey olmaz.
Olmaz olur mu ya?
Dikiş tutmaz.
Olmayacak duaya amin denmez.
Kırık bardaktan su içilmez.
İçilmez ya. Üzüm üzüme baka baka kararır.
<laughs>
Tabii. Etme eşekle muhabbet kestirirsin. Yok pardon.
Etme şeklim abi.
Hayır. Silme götünü cam kırıyla kestirirsin. Eşe, etme eşekle muhabbet kestirirsin.
<laughs> Evet.
Tabii bak bu da çok güzel bir atasözü. Ondan sonra Ee, damlaya damlaya göl olur.
Damlaya damlaya göl olur. Göl olur.
Aynen. Nasıldı o ya? Nasip bilmem ne geldi mi yak Bağdat'tan geliyor. <laughs> Öyle bir şey var tabii. Fakir almışlar taşaklarını sokmuş.
Ne var? <laughs> Aynen.
Tabii başka. Ondan sonra sevdiklerimden.
Saman ale ne? Saman alevinde ne öyle bir şey daha vardı ya. <laughs> Saman alevi. Benim sinirim saman alevi.
<laughs> Şarkı ismi gibi bu. Atasözü değildir de.
Şarkı galiba. Deyim de olabilir.
Şarkı olabilir. Başka? Başka ne var? Öyle sevdiğimiz atasözlerinden.
En sevdiğim atasözü işte şey. Fakire vermişler, taşaklarını sokmuş.
Ha, yanına sokmuş. O güzel. O şeydi, Volkan abi söylüyordu ya. Neydi o? Nasip Bağdat'tan gelirse yok. Nasip bir yerden gelirse ya Bağdat'tan gelir. <laughs> O çok güzel bir söz de.
<laughs> Evet, güzel söz.
Onu, onu unuttum arkadaşlar. Bunu bulursam buraya yazarız. Video böyle kocaman yazarsın onu.
Yorum şeye videonun <laughs> yazıya galiba sansür gerekmiyor yazılarda.
Aynen aynen. Gerekmiyor ya, kocaman yaz böyle.
Gerekmiyor.
O olursa o Bağdat'tan gelir diye yaz.
Böyle buraya yazacağım.
Yaz buraya yaz. Şuraya bir yere yaz. Tam böyle benim göğsüme yaz.
Evet.
Hatta ben onu dövme yaptırayım buraya.
Dünyanın en güzel hissi.
Dünyanın en güzel hissi.
En güzel hissi.
Gerçekten sevildiğini hissetmek.
Sevildiğini, değer görüldüğünü mü yani?
Koşulsuzca, evet, koşulsuzca sevildiğini hissetmek.
Evet. Hissettin mi hiç?
Hayır.
Ben de hissetmedim valla.
Öyle bir yok çünkü öyle bir şey. Ben koşulsuzca insanların sevdiğine inanmıyorum ya.
Ben de inanmam. İlla ki bir yerde bir kopukluk, bir sızı vardır yani. Sonradan patlayacak.
Aynen, aynen.
Ama dünyanın en güzel hissi dediğin gibi sevilmek, değer görmek olabilir ya.
Ama koşulsuz sevgi diye bir şey yok yani. Bak. En basit örneği bizden bile örnek vereyim. Şimdi mesela biz abi kardeşiz ya. Biz normalde şey değiliz yani.
Öz abi kardeş değiliz yani.
Öz abi kardeş değiliz ama on senedir hep abi kardeşiz yani.
Aynen.
Aramızda çok fazla da bir yaş farkı yok. Abi kardeş durum var ama bizde. Bizim bile birbirimizden çıkarlarımız var yani. Çünkü ben ona abilik yapıyorum. Niye? Yani o benden bir şeyler görüyor. Benim hayat tarzım benimsemiş. Benim fikirlerimi önemli görüyor. Ve onları benden öğreniyor, onu kopyalıyor.
Aynen öyle.
Kendi hayatına uyguluyor. Ben de hep içimde bir o kardeş boşluğu vardı. Ben de onu onunla dolduruyorum. Yani aslında bunlar öyle çıkar demek aslında yani tamamen kötü amaçlı kullanılan bir şey değil.
Değil. Tabii canım, tabii.
Ama bir çıkar yani iki sevgili arasında bile yani amaç karşıdakini mutlu etmek değil, sen onunla yan yana olduğun için mutlusun ya karşıdakinden.
Onunla birlikte olmuş, aynen.
O da senin çıkarın yani o kişiden.
Aynı şekilde, aynen öyle.
Aynen o yüzden onun kötü huylarına katlanıyorsun. Çünkü niye onunla birlikte olmaktan mutluluk diyorsun yani.
Aynen.
Çıkar kötü kötü olmak zorunda değil ama bu da bir çıkardır yani.
Bu çıkar yani bu.
O yüzden koşulsuz sevgi net yoktur.
Tabii canım, bundan da bir çıkar.
Diyebiliriz yani.
Koşulsuz sevgi yoktur diyebiliriz.
Diyebiliriz.
Ki yaşamadığım için yoktur, yaşamadığın için yoktur.
Yoktur.
Var mıdır birbirini koşulsuz bir şekilde derecede seven?
Yoktur abi. Yoktur abi.
Dışarıda da yoktur yani.
Yoktur ya.
Ki bir de hele ki bu hani şey var ya, o onunla menfaati için birlikte falan.
Ya bak menfaat ayrı.
Bu devirde evet.
Menfaat ayrı.
Menfaatle çıkar aynı şey midir ya?
Ya men menfaatli çıkar aynı şey. Evet aslında aynı şey. <clears throat> Ama menfaat biraz da bana kötü çıkar da aslında kötü şeyler uyandırıyor ama aslında kötü değil.
Evet. Aslında kötü.
Kötü olmak zorunda değil yani.
Tabii. Menfaat kötüdür ama.
Tabii. Yok menfaat da kötü değildir.
Menfaat kötüdür.
Kötü müdür? Kötüdür ama.
Kötüdür ya, kötüdür.
Tam kelime anlamını bilmiyorum.
İşte menfaat bir, bir nevi çıkar, çıkarım yani işte.
Aynen.
Sen ondan bir senden bir çıkarım olması mesela menfaat ama o çıkarım anlattığın için o menfaatle çıkarım aynı şey olmuyor bence de. Olmuyor yani.
Ama herkes çıkar güder yani. Dediğim gibi. Bir sevgili bir sevgiliden güder abi.
Güder güder. Bile güder.
Karı koca da güdüyor. Niye?
Anne babadan güder. Anne babadan güder.
Güder ya. Ha anne koşulsuz sever.
Anne ha sadece anne evet.
Anne koşulsuz sever.
Sadece anne koşulsuz sever.
Evet. Baba bile koşullu sever, anne koşulsuz sever.
Bence de. Anne gerçekten koşulsuz sever.
Baba da mesela abi kardeş ilişkisi gibi. O da kendini onu bırakabileceği bir evladı yani kendini kopyaladığı bir şey ama anne tamamen saf.
Saf.
Evet evet.
Aynen öyle.
Anne tamamen saf.
Anne.
Bak abi evet, annemi çok seviyorum ya.
Anneciğim seviyoruz sizi.
Bu arada gerçekten annem benim tabii annem benim en yakın arkadaşım, dostum, kardeşim, yeri geliyor ablam.
Ben de annemi çok seviyorum. Biterim. Yani sevgilim, aşkım, her şeyim yani.
Anne evet benim anne annemi çok seviyorum ya, Allah kahretsin.
Harbiden. Anne çok farklı ya.
Anne çok farklı.
Farklı.
Hemen bak duygusal bağlı.
<laughs>
Neyse geçelim oraya.
Geçmiş anneler gününüz kutlu olsun.
Ha geç babalar günü babalar günü çekelim.
<laughs> Babalar günü. Babalar gününüz de kutlu olsun. Sayın babalar.
Babalar kutlu sayın babalar. Ben de babayım.
<laughs>
Tabii Loki Loki benim oğlum.
Evet.
Benim bir köpeğim var arkadaşlar Fransız buldu. Hatta bende beş tane köpek var da. Onlar Rottweiler, onları çok görmüyorum da. Aslında Loki'yi bir ara artık kamera karşısına çıkaralım.
Aynen aynen aynen.
Şuraya koyalım, maskot burada otursun yavşak.
Otursun. Otursun ya tabii.
Aynen aynen. Dur bakayım bir dahaki çekimlere geç.
Dolansın gelsin otursun şuraya bir şeyler yapsın.
Aynen burada otururuz zaten, kalkmaz ki.
Tabii canım.
Çok seviyor uyusun. <laughs>
Komşuyla yaşanan en anlamsız olay.
Vallahi ben komşularımla hep dertliyim. Komşularımla hep dertliyim. Sen de yaşıyorsun aynı olayı zaten evin içinde.
Evet.
Biz ne bileyim biz oturuyoruz içiyoruz sıçıyoruz burada bir bağırmaya başlıyor saat gecenin üçünde yemin ediyorum insanlar şuradan camlardan çıkıyor yeter yeter artık susun.
Yeter. Yeter artık. Susun.
Tabii. Bazen evet bazen kız arkadaşlarıma evde şiddetli kavgalar edebiliyorum.
Hep şikayet oluyor. Aynen.
O zaman da yaşadım onu. Bir kız arkadaşım vardı onunla kalırken aynen aynen o kız arkadaşım bir delirdi bütün her şeyi kırıyor evde vuruyor.
O e- ekstra bir part şeydi yani.
Zannetmişler ki ben kızı dövüyorum. Ama bilmiyorlar kız beni dövüyor. Allah çarptı kız beni dövüyor. Vuruyor bana evdeki her şeyi yıkıyor döküyor saat gece üç. Tabii üst komşu bir indi.
Çok sinirlenmiş.
Aynen kapıyı bamam yeter be dedi. Siz ne yapıyorsunuz? Ablacığım kusura bakma ablacığım delirdim.
Ne diyeceksin, ne açıklama yapacaksın ev.
Delirdim dedim sus diyorum Allah aşkına sus ya dedim yeter tamam bağırma. O da böyle bağırıyor ya. Böyle çıldırıyor amına koyayım Allah çarpsın.
<laughs>
Çok kötü.
Rezillik yani.
Biz komşularla hep tartışma içerisine giriyoruz ya.
Evet evet.
Hep tartışma içerisine giriyoruz.
Ama biz de arkadaşlar biz kafayı bir çekiyoruz balkonda. Bir çıkıyoruz marş söylemeye başlıyoruz camlarda saat gece iki.
Bu marş, beste, şarkı. Bir de normalde değil, bağıra bağıra.
Aynen.
Ki normalde de çok bağırarak konuşan bir yapıdayız şimdi.
Bağıra bağıra. E tabi.
Hep şey diyorlar, bağırmadan konuş ya, bağırmadan.
Tabi tabi. Tabi.
Ulan normal sesimiz ya.
Tamam işte benim iki yüz iki yüz katta komşum var. Bir arkadaşım. O bile diyor ben diyor senin eve geldiğini diyor anlıyorum ki diyor.
<laughs> Sesten
Senin diyor konuşmandan diyor benim diyor odama direkt diyor sanki de sen konuşuyorsun odanın içinde Allah çarpsın.
ses geliyor diyor.
Odanın içinde diyor sen konuşuyorsun ben seni duyuyorum.
Desibelimiz yüksek.
Evet evet.
Desibel bu bir de bağırınca duyulmayacak gibi değil yani.
Ama modumuz hep yüksek ya.
Aynen.
Heyecanlı yani.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Zaten modumuz düşük olduğunda hiç konuşmuyoruz.
Evet hiç konuşmuyor.
Sadece susuyoruz böyle.
Yani bize sessiz konuşma diye bir şey yok yani. İşte bağıra bağıra güm.
Yok, evet. Bağırarak.
Ve hastalık gibi bir şey bu da. Ne?
Niye böyle bilmiyoruz ama böyle yani.
Evet yani.